Merhaba arkadaşlar, ben Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ikinci sınıf Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisi Alparslan Durmuş. Bugün dernekçe sizler için belirlediğimiz bazı soruların cevaplarını okulumuz adına ben vermeye çalışacağım. Üniversiteniz hangi ilde bulunmaktadır? Üniversitemiz başkent Ankara'da bulunmaktadır. Üniversite statüsü nedir? Üniversitemiz bir devlet üniversitesidir. Üniversite sosyal imkanları nelerdir? Üniversitemizde Ankara'nın farklı yerlerinde farklı yerleşkeler mevcuttur. Diş Hekimliği Fakültesine yakın olarak söyleyebileceğimiz Etlik Milli İrade Kampüsü'nde yüzme havuzu, sinema salonu mevcuttur. Aynı zamanda Diş Hekimliği Fakültesi'nin de ilk iki sene için içinde bulunduğu on beş Temmuz Şehitleri binasında basketbol ve futbol sahası, bilardo ve tenis masaları bulmak mümkündür. Aynı zamanda bazı şenlikler, seminerler, sergiler düzenlenmektedir. Bunlar da genellikle öğrenci bazlı hareketlerle düzenlenmektedir. Fakültenin eğitim dili nedir? Fakültemizin eğitim dili Türkçedir. Fakültenin hastaneye göre konumu nasıldır? Ankara'da ulaşım genel olarak bir defa kolay. Fakültemizin iki farklı yerde hastanesi var. Bir tanesi Beştepe'de bulunan Sami Ulus Hastanesi Turgut Özal Ek Binası. Etlik Kampüs'ten tek vesait otobüsle ulaşım ya da araçla on beş yirmi dakika içinde ulaşım sağlanabilir. Diğer bir hastanemiz olan Tepebaşı Ağız Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi. Yine tek dolmuş, Etlik Kampüsü'nden düşünüldüğü zaman tek dolmuş, tek otobüs veya yine araçla on beş yirmi dakika içinde ulaşım sağlanabilmektedir. Pratik derslerin laboratuvar koşulları nasıldır? Pratik derslerin laboratuvar, bizim okulda fantom laboratuvarlarına simülasyon denmektedir. Bu simülasyonda oldukça teknolojik cihazlar kullanılmıştır. Aynı zamanda kişi sayısı olarak düşünüldüğünde de yeterli alana sahiptir. Okulumuzun pratik koşullarına genel olarak iyi diyebilirim. Bu fakülteyi tercih edebilirim çünkü çünkü alanında söz sahibi isimlerden ders alma, onlarla bir anlamda birlikte çalışma fırsatı yakalayacaksınız. Aynı zamanda okulumuz diğer eğitim diş hekimliği fakültelerinden farklı olarak farklı bir eğitim programına sahiptir. Bu programda ilk iki sene yoğunlaştırılmış bir teorik eğitim, sonraki üç senede pratik eğitiminizi tamamlayarak mezun oluyorsunuz. Burada hedeflenen şey D U S'ta bir üstün başarı sağlamak. Evet. İlk iki sene alacağınız teorik eğitimin, yoğunlaştırılmış teorik eğitimin ölçme ve değerlendirmelerini tıp fakültesi sınavlarıyla aynı sınavlara girerek veriyorsunuz. Notlarınız o sınavlar üzerinden veriliyor. Bu üniversitede okumanın dezavantajları nelerdir? Dezavantaj olarak da bu benimsediğimiz farklı eğitim programında kendinizi diğer fakültedeki arkadaşlarınızdan başlangıçta biraz geri kalmış gibi hissedebilirsiniz. Ancak beş senelik bir süreç düşünüldüğünde eksiksiz mezun olabileceğinize emin olabilirsiniz. Fakültenizde pandemi sürecinde pratik eğitim koşulları nasıldı? Öğrenciler grup grup okula çağrılarak pratik eksikleri tamamlanmaya çalışıldı.
Fakültenizin pandemi sürecinde teorik eğitim koşulları nasıldı? Okulun bize vermiş olduğu kurumsal mail, mail adresleriyle OneDrive üzerinden hocalarımızın yüklemiş olduğu slaytlara ulaşabildik. Microsoft Teams üzerinden yapılan online derslerin kaydı alındı. Bu kayıtlar tekrar izlenebilir şekilde bizlere sunuldu. Aynı zamanda hocalarımız da eksik olduğumuz konular veya slaytlar noktasında kendilerine ulaşıp onlardan bir ek ders talebinde bulunabileceğimizi bizlere ilettiler. Fakülteniz pandemi sürecinde ölçme ve değerlendirme koşulları nasıldı? Fakültemizin pandemi sürecinde teorik sınavları AYBÜZEM sistemi üzerinden oldu. Ee, biz de zaten okulumuz sınavlarını komite sistemiyle yapmakta. Birkaç farklı ders, tek sınav ve yüz soru olarak yapılıyor. Bu dönem içinde de böyleydi. Pandemi sürecinde de aynen devam etti. yüz soruyu AYBÜZEM sistemi üzerinden herkese farklı şık ve farklı soru gelecek şekilde cevaplandırdık. Bu şekilde notlarımızı da almış olduk.